Yüzyılı aşkın bir süredir Rusya'nın demiryolları imparatorluğunun bel kemiği olmuştur. Adeta ordularını hareket ettiren ve ekonomisini besleyen demir bir iskelet gibi. Şimdi ise o bel kemiği çatırdıyor, kriz modunda. Demiryolu ağı çöken yük hacimleriyle boğuşuyor ve üç yüz binden fazla atıl vagonla tıkanmış durumda. Tren hızları altmış yılın en düşük seviyesinde ve bu sadece ekonomik başarısızlıktan fazlasını gösteriyor. Ülke, yaptırımlar ve Ukrayna'daki savaş nedeniyle aşırı bir baskı altında. Rusya'nın iskeletinin kırılganlığını anlamak için cepheden finansal kara deliğe uzanan izleri incelemeliyiz ve geleceğinin raydan çıktığı Sibirya'nın uzak bölgelerine derinlemesine dalmalıyız. Rusya'nın resmi ekonomik raporlarında tablo ve kayıtlar arasında fısıldanan bir ifade var. Savaş ekonomisinin gizli diliyle diğer mallar. Bu iki kelime kimsenin konuşmak istemediği ama herkesin bağımlı olduğu şeylere giriyor. Ulaşım analistlerine ve askeri uzmanlara göre diğer mallar terimi fabrikalardan ve arallardan gelen askeri kargonun kodu. Uzak Doğu'da bu trenler cepheden hasarlı tanklarla doğuya tamire gidiyor, yenilenenler ise tekrar batıya dönüyor. Bu savaş makinelerini ve diğer malzemeleri boşaltmak için bunlar arasında özel çelik, kimyasallar ve ileri düzey bileşenler gibi hammaddeler de var ve bunlar silah fabrikalarına yönlendiriliyor. Sivil ekonomi mallar taşırken savaş makinesi başka mallar taşır ve Rusya'da savaş makinesi her zaman önce yer. Askeri kargo taşımacılığının büyüklüğünü anlamak için en dikkat çekici yolculuklardan birini izlemek gerekir. Yolculuk bir Rus fabrikasında değil, Rusya'nın Kuzey Kore sınırındaki bir limanda başlıyor. Burada uluslararası nakliye konteynerleri milyonlarca eski ve genellikle güvenilmez top mermisiyle dolu gemilerden indiriliyor. Bunlar bir trene yüklenip Kuzey Kore Mermi Ekspresi böyle başlıyor. Bu tren tüm Rusya toprakları boyunca beş bin milden fazla yol kat ederek Ukrayna'nın siperlerine doğru ilerliyor. Bu, yavaş ve düşük teknolojili yardımların taşındığı bir konveyör bandına benziyor. Rusya'nın birinci sınıf demiryolunun ödünç mühimmat taşımaya indirgenmesini simgeliyor. Kremlin'in cephe hatlarına odaklanması ülkenin geri kalanını boğuyor. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında Rus demiryollarına taşınan yük yaklaşık yüzde yedi azaldı. New York'la Los Angeles arasını dört kez kat edecek kadar uzun boş yük vagonlarından oluşan bir tren düşünün. İşte bu kadar az yük taşınıyor, ancak diğer malların taşınma oranı düşmedi. Askeri yük batıya taşındıkça sivil ekonominin can damarı kuruyor. Demiryolları, normal bir ülkeyi inşa eden ve güçlendiren neredeyse her şeyden çok daha az taşıyor. İnşaat sektörü çöktü. Demiryoluyla taşınan inşaat malzemeleri ve çimento yüzde elliden fazla azaldı.
Yeni konut istatistikleri dörtte bir, Moskova ve çevresinde ise yüzde elliden fazla azaldı. Bir zamanlar devlet sübvansiyonlarıyla desteklenen inşaat patlaması sona erdi. Çelik gibi demirli metallerin taşınması yüzde elli azaldı, çelik ihracatı ise daha da sert düştü. Üretimin azalması ve yaptırımlar nedeniyle metalürji sektöründe gecikme yaşanıyor. Rusya sanayisi sarsılıyor. Kömür ve petrol ürünlerinde düşüşün nedeni bazı önemli rafinerilerin hasar görüp onarımda olmasıdır. Rusya hızlı bir şekilde iki yönlü bir ekonomi yürütüyor. Gizlilik içinde mühimmat, tanklar ve diğer savaş malzemeleri üretiliyor. Diğer hatta ise kenarda bekleyen ve evler, sanayi ve toplum için gerekli malzemeleri içeren bir gelecek var. Savaş makinesi besleniyor, ancak çalıştığı sistemi de tüketiyor. Diğer mallara verilen mutlak öncelik, ağı etkileyen ve lojistik bir kalp krizini andıran ikinci, daha görünür bir krize neden oldu. Bunu bir satranç oyunu gibi düşünün. Bir oyuncu her taşı tekrar tekrar hareket ettirebiliyor, diğer oyuncu ise taşlarının yerinde donmuş halde oturup izlemek zorunda kalıyor. Rusya'nın demiryollarının gerçeği tam olarak bu. Ordunun sürekli hamleleri tahtayı kilitledi ve ülke genelinde büyük bir trafik sıkışıklığına yol açtı. yirmi beş Mart itibarıyla devasa bir sayı olan üç yüz bin yük vagonu, yani Rusya'nın tüm vagonlarının neredeyse beşte biri hareket etmiyordu. Bunlar istasyonlarda park edilmiş, uzak depolarda mahsur kalmış ve on bir saat dilimi boyunca ana arterleri tıkamış durumdaydı. Bu, atıl filo. Çılgınca olan, bunların çoğunun boş değil, beklemedeki sivil ekonominin dondurulmuş varlıklarıyla dolu olması. Yani tarlalara ulaşamayan gübre, fabrikalara gidemeyen ham maddeler ve raflara yerleşemeyen tüketim malları. Bu tıkanıklık sistemde yavaşlamaya yol açıyor. Ana hatlar askeri trafiğe ayrılmış. Sivil trenler ancak çok yavaş ilerleyebiliyor. Yük trenlerinin ortalama hızı sadece kırk virgül altı kilometreye düştü. Bu hız Soğuk Savaş'tan beri görülmemişti. Bunu daha iyi anlamak için şöyle söyleyeyim. İyi antrenmanlı bir maraton koşucusu yirmi birinci yüzyıl Rus yük treniyle rahatça aynı hızda ilerleyebilir. Görüş noktalarında park ederek, izin bekleyerek geçirilen sonsuz saatleri de hesaba kattığınızda ticari hızın etkisi daha da düşüyor ve zavallı bir şekilde saatte iki mil yani yaklaşık otuz beş kilometreye kadar iniyor. Bu dayanılmaz yavaşlık hızlı hareket eden bir dünyada ekonomik bir ölüm fermanı anlamına geliyor. Rusya'nın ihracatını küresel rakiplerle karşılaştırıldığında daha pahalı ve gülünç derecede güvenilmez hale getiriyor. Rus tahılı veya kömürünü haftalarca gecikmeli ve pahalı geleni kim alır?
Demiryolları Avrasya ticaretinde Rusya'nın avantajı iken şimdi yük oldu. Ülke, yirmi birinci yüzyılın küresel ekonomisini yirminci yüzyılın ortalarından kalma bir lojistik sistemiyle yürütmeye çalışıyor. Konteyner gemileriyle satışlar ve dijital ticaretler milisaniyeler içinde gerçekleşirken, Rusya'nın fiziksel malları kıta boyunca uzay yarışı dönemi hızında taşınıyor. Bu darboğaz, kısır ve kendini besleyen bir döngü oluşturuyor. Savaş öncelik istiyor, bu da tıkanıklık ve felç edici yavaşlığa yol açıyor. Yavaşlık maliyeti artırıp işletmeleri uzaklaştırarak sivil ekonomiyi küçültüyor. Ekonominin küçülmesi, demir yolları ve ticarette geliri azaltıyor. Bu da onları savaş yüzünden zorlanan devlet finansmanına daha bağımlı kılıyor. Ülkenin lojistik bel kemiği sadece savaş yüküyle zorlanmıyor. Cephe beslenirken ülkenin geri kalanı aç kalıyor. Rus demiryollarının sağlığı, Rus ekonomisinin sağlığının en iyi göstergesidir. Eğer trenler hareket ediyorsa işler yolunda demektir. Eğer yavaşlıyorsa ekonomi soğuyor demektir. Ve eğer demiryolları zarar ediyorsa bu çok daha ciddi bir şeyin işaretidir. Ülkenin ekonomik motoru tek bir yıl içinde bozuluyor. O gösterge kulakları sağır eden bir alarma dönüşmeye başladı. Rus demiryolları öyle hızlı bir mali dönüş yaptı ki inanmak zor. dört milyar ruble yani yaklaşık beş yüz kırk altı milyon dolar kârdaydı. yirmi dördün ilk dokuz ayında aynı dönemde yirmi beşte elli dört milyon dolar net zarara düştü. Bu bir düşüş veya durgunluk değil, tamamen bir çöküş. R Z D yani Ulusal Rus Demiryolları beş yıl sonra ilk kez zarar ediyor. Hükümet, büyük hedeflerini finanse etmek için Rus Demiryolları gibi devlet şirketlerinden gelen gelirlere bağımlı. Ancak ülkenin banka hesaplarındaki karlar artık yok. Yerine düzeltmek için büyük önlemler gerektiren bir finansal kara delik oluştu. Demiryolu artık ulusal projeler için zenginlik sağlayan değil, zenginliği tüketen bir yük oluyor. Sorunu gizlemek için şirketin yöneticileri göz alıcı finansal numaralara ve köklü yolsuzluğa başvurdu. Bu da durumu daha da kötüleştirdi. Bu kaybedilen karların altında ise çok daha tehlikeli bir sorun yatıyor. Tam bir krize dönüşen devasa bir borç bağımlılığı. Yük taşımacılığından elde edilen gelirler azalsa da Rus demiryolları harcamayı bırakmadı. Bunun yerine çaresiz grupların sıkça yaptığı şeyi yaptı. Akıl almaz miktarda borç aldı. Artık onu kuran şirketi tehdit eden dev bir finansal canavar yarattı. Rakamlar bağlam olmadan anlamsızlaşıyor. Rus demiryolları yaklaşık dört trilyon ruble borçla karşı karşıya. Bu yaklaşık elli milyar dolar demek.
Bu, bazı Avrupa ülkelerinin yıllık üretiminden daha fazla. Bu, Ulusal Demiryolu Şirketi'nin devletten sonra en büyük alacaklı olduğunu ve her geçen gün daha fazla alacaklı hale geldiğini gösteriyor. Bu borç bir zamanlar yönetilebilirdi. Ancak savaşın ekonomik koşulları onu yırtıcı bir canavara dönüştürdü. Devasa askeri harcamalar ve yaptırımların tetiklediği enflasyonla mücadele etmek için Rusya Merkez Bankası faiz oranlarını tarihi seviyelere çıkarmak zorunda kaldı.
Faiz oranındaki bu artışı yüzde yirmi bire çıkarmalarını bir yardım çağrısı olarak değil, Merkez Bankası'nın acı dolu bir çığlığı olarak görebilirsiniz.
Bu, Rus demiryolları için ölüm fermanı gibiydi. Borç ve faiz ödemeleri maliyeti arttı. Bir yılda faiz ödemeleri iki katına çıkarak yüz otuz iki milyar rubleye, yaklaşık dört milyar dolar ulaştı. Bunun ne kadar çılgınca olduğunu bir anlığına düşünün. Şirket, eski kredilerinin faizine, çöken altyapısına yaptığı yatırımdan daha çok para harcıyor. Bu, ayakta kalabilmek için borçlanılan fakat borç maliyetinin toparlanmayı tamamen engellediği en uç parazitik döngüdür. Kremlin panikle demiryolu devini kurtarmak için acil toplantılar yapıyor, hükümet aceleyle riskli seçenekleri inceliyor. Hepsi sistemik başarısızlık itirafı gibi. Ana plan ise büyük borcun hisseyle takası. Devlet bankaları demiryolunda sahiplik karşılığında yüz milyarlarca borcu silmek zorunda kalacak. Bu felaket bir kamulaştırma, kurtarma paketinin bedeli de şirketin bölünmesi. Diğer seçenek tüm yük taşımacılığı tarifelerini artırmak. Bu, Rusya'da karlı kalan az sayıdaki endüstriye ezici bir gizli vergi yüklemek anlamına geliyor. Bunlar arasında kömür ve tahıl ihracatı da var ve bu da onların da küresel ölçekte daha az rekabetçi olmasını garanti ediyor. Borç canavarı gölgelerde büyürken Rus demiryolları yönetiminin kamuya açık eylemleri, sistemin çürümüşlüğünü mükemmel şekilde gözler önüne seren o kadar bariz bir skandala yol açtı ki bu durum her şeyi özetliyor. Demiryolunun can damarı, her şeyi çeken devasa motor olan lokomotif filosudur. Bu filo yaşlı, yirmi bin lokomotifinin yarısı emekliliğe doğru paslanıyor. Uzmanlara göre Rus demiryollarının mevcut hizmet seviyesini korumak için her yıl bin yeni lokomotif alması gerekiyor. Hayatta kalmanın yıllık asgari maliyeti sıfır virgül yedi milyar dolar. Bu, iki bin yirmi dörtte ışıkların açık kalması ve sistemin durmaması için gereken temel tutar. Yük taşımacılığı azalırken ve borçlar artarken Rus demiryollarının yönetimi nefes kesici bir anlaşmaya onay verdi. Yatırıma ayrılan on dokuz milyar doların iki virgül dört milyarını yeni bakım depoları veya modern sinyalizasyon sistemine harcamadılar. Bunun yerine Moskova'nın seçkin Moscow City iş merkezinde yeni şirket ofisleri olarak kullanılmak üzere lüks bir gökdelen satın aldılar.
Sibirya'daki mühendisler trenlerin çalışmaya devam etmesi için yedek parça isterken Moskova'daki bürokratlar yeni bir lobi için mermer seçiyordu. Yöneticiler için saray seçmek, ülkenin hayati makinelerinden daha önemli sayılan en büyük yatırım paradoksudur. Bu sadece bir hata değil, servetin doğrudan el değiştirmesidir. Para, fabrikaların üretken dünyasından alınıp küçük ve dürüst olmayan elit gruplara aktarılıyor. Gökdelen, görevini unutmuş bir hükümetin kalıcı bir heykeli gibi duruyor. Yolların ve enerji hatlarının gücünü artırmak yerine başkentte güçlü görünmeyi tercih eden Rus demiryolları devasa bütçe açığı nedeniyle kesintiler yapmak zorunda olduğunu açıkladı. Yatırım programı oransal olarak azaltılıyor. Bu, yeni lokomotif alınmayacağı, rayların tamamen onarılmayacağı ve gerekli modernizasyonun iptal edildiği anlamına geliyor. Geçmişteki günahların bedelini ödemek için gökdelen satın alımı geleceği sabote etti ve ağın fiziksel çöküşünü sürdürdü. Bu skandal, para sıkıntılarını ve kötü yönetimi mükemmel bir yolsuzluk düğümünde birleştiriyor. Savaşın baskısı büyük kayıplara yol açtı ve bu da devasa borçlara neden oldu. Sorunu çözmek için parayı akıllıca harcamak yerine liderler parayı bir prestij projesi için çaldılar. Durumu kötüleştiren kayıp karlar ve pervasız harcamaların bugünkü çöküşe yol açmasıdır. Rus demiryolları hayatta kalmak için gerekli araçlar yerine cam kuleyi seçince şimdi bütçelerinde yüzde kırk kesinti yapmak zorunda kaldı. Bu yaklaşık altı yüz milyar ruble veya yedi virgül dört milyar dolar a denk. Bu plan akıllıca değil, teslimiyet. Bugünkü başarısızlıkları gizlemek için tüm demiryolu ağının geleceğini feda ediyorlar. Bu kesintiler şirketin birkaç ay önce acilen ihtiyaç duyduğunu söylediği şeyleri doğrudan etkiliyor. Yılda bin yeni tren satın alma hedefi artık sadece bir hayal. Trans-Sibirya hattındaki çöken rayların onarımı için gereken para kayboldu. Eski ekipmanları modernize etmek, yıkık köprüleri onarmak ve yaptırımlar nedeniyle engellenen yedek parçaları temin etmek için ayrılan fonların tamamı donduruluyor veya kesiliyor. Mali krizin acil insani etkisi Moskova gökdeleninin lobisinden uzakta hissediliyor. Rus demiryolları tasarruf amacıyla işçilerine ayda iki gün ücretsiz izin uygulayarak maaş kesintisine başladı. Birçok kişi için daha kötüsü, Ekim ayında şirket ilk kez personel işten çıkarmalarını başlatmak zorunda kaldı. Bu, şirket için tehlikeli bir ölüm sarmalı yaratıyor. Tüm sistem yavaşlıyor çünkü yeterli işçi yok. Fakat maaşlar ortadan kaybolurken şirket işleri yürütmek için gereken insanları işten mi çıkarıyor? Takım ruhu da aynı şekilde yok oluyor. Hala orada olan yetenekli çalışanlar ise şimdi çaresizce işi bırakmak istiyor. Bu da insan eksikliğini daha da kötüleştiriyor. Bu derinleşen krizi bir sonraki bölümde inceleyeceğiz. Bu işten çıkarmalar yeni gerçeği pekiştiriyor. On yıllar boyunca demiryolu, ulusal birliği korumak için öncelikli bir yatırım olarak görülüyordu. Şimdi ise başarısız bir fabrika gibi görülüyor. Devlet, yeniden inşa etmek için bir kurtarma paketiyle devreye girmiyor, demiryolunu kendi kendini tüketmeye zorluyor.
Ukrayna'daki savaş, cephedeki askerlerin yanı sıra ülkeyi ayakta tutan yetenekli işçileri de dağıtıyor. Borç trilyonlarca rubleyle ölçülürken insan gücü krizi binlerle ifade ediliyor. Resmi rakamlar akıl almaz boyutta. Rus demiryolları yaklaşık beş yüz mühendise ve üç bin lokomotif sürücüsüyle mürettebatına ihtiyaç duyuyor. Sorunu anlamak için bu açıdan bakın. Her gün iki yüz yük treni istasyondan hiç hareket etmiyor çünkü onları sürecek kimse yok. Durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor bu. Bu sadece olasılık değil, her gün yaşanan hizmet kaybı ve ülkemizin ihtiyaç duyduğu malzemelere sürekli darbedir. İş gücü eksikliği, savaşın zorlu ekonomisi ve insan gücüne olan yoğun talepten kaynaklandı. Pek çok yetenekli işçi doğrudan orduya alındı. Daha fazlası ise askere alınanlara sunulan büyük mali kayıt primleriyle cezbedildi. Kendilerine demiryolu maaşlarını gölgede bırakan miktarlar teklif ediliyor ve önemli sayıda kişi olacakları önceden görerek ülkeyi tamamen terk etti. Bu kişiler Rusya'yı profesyonellerinden mahrum bırakan beyin göçüne katıldı. Demiryolu sistemi Savunma Bakanlığı'nın bütçesiyle rekabet edemiyor ve bu yarışta kaybediyor. Mali kesintiler bu krizi daha da kötüleştirerek kısır döngüde çürümeye neden oluyor. Zorunlu ücretsiz izinler ve işten çıkarmalar sadece maliyet düşürmek değil, kalan personele de mesaj vermektir. Mühendis ve sürücülere işlerinin değersizleştiğini, geleceklerinin belirsiz olduğunu ve çıkış yolu aramaları gerektiğini söylüyorlar. Yani sistemin her zamankinden daha fazla yetenek çekmeye ve elde tutmaya ihtiyacı varken aslında onları aktif olarak uzaklaştırıyor. İnsan gücü kaybı hızlanıyor, gecikmeler artacak, bakım kalitesi düşecek ve demiryolu ağı daha az dayanıklı hale gelecek. Bu insani kriz, demiryolu sorunlarını varoluşsal bir krize dönüştürüyor. Lokomotif uygun zaman ve yedek parça olursa tamir edilebilir, ray da değiştirilebilir. Ama Trans-Sibirya raylarının her kıvrımını bilen deneyimli makinistin bilgisi, sadece dinleyerek karmaşık motorları tamir eden bir mühendisin becerisi onlarca yıl alır ve bu uzmanlar kolayca yerine geçemez. Savaş ve hükümetin yetersiz finansmanı sadece ekipmanları bozmakla kalmıyor, demiryolunun hafızasını da siliyor. Bu, yarın para geri gelse bile sistemi gerçekten nasıl işleteceğini bilen çok az insan kalacağı anlamına geliyor. Bu yetenekli işçilerin kaybının açık ve acı bir sonucu var. Eskiden tamir ettikleri makineler artık bozuluyor. Modern tren motorları farklı ülkelerden parçalardan üretiliyor. Fakat Batı yaptırımları bu tedariki engelledi. Tamir atölyeleri ölen makineler yüzünden mezarlığa döndü. Bu kriz, yaptırımlar ve açlığın sonucu. Özel rulmanlar, gelişmiş elektronikler ve karmaşık hidrolik sistemler gibi anahtar bileşenler eskiden Avrupa'dan ve dünyanın geri kalanından ithal ediliyordu. Şimdi bu tedarik hatları kapalı. Sonuç tamamen durmuyor ama gittikçe daha acı verici bir aksama var.
Lokomotif ve vagonlar gelmeyen yedek parçalar nedeniyle hizmet dışı kalıyor. Eğer ve ne zaman çalışırlarsa yamalanmış ya da geçici çözümlerle çalıştıkları için daha yavaş hareket ediyorlar ve daha sık arıza yapıyorlar. Rusya yerli parçalarla ikame yapmaya çalışsa da süreç yavaş ilerliyor. Üstelik parçalar düşük kaliteli ve ihtiyacı karşılamıyor. Demiryolu ağı hem yaşlandı hem de teknolojik olarak geride kaldı. Ayrıca geleceğe uygun üretim hattı eksikliği de durumu kötüleştiriyor. Rusya'da yeni lokomotif üretimi durma noktasında. yirmi beşin başında ana hat elektrikli lokomotiflerinin üretimi yüzde on üç düştü, dizel lokomotiflerin üretimi ise yüzde altı azaldı. Bu düşüş, Rusya'ya uygulanan yaptırımlar ve tedarik zinciri sorunlarının sonucudur. Fabrikalar bu yüzden gerekli bileşenleri temin edemiyor. Yedek parça eksikliği, mevcut filonun hızla yıpranmasına ve yenileme hattının daralmasına yol açıyor. Sistem sıkışmış, elindekini koruyamıyor, yenisini de üretemiyor. Bu da umutsuz ve yıkıcı kanibalizasyona neden oluyor. Lokomotifi çalışır tutmak için demiryolu tamircileri, pompalar, kontrol paneli, jeneratör ve diğer parçaları başka trenlerden söküyor. Depodaki trenlerden parça almak, bir hastayı kurtarmak için diğerini feda etmeye benzer. Her seferinde bağışçı araç tamirden çıkınca hurda oluyor ve gövdesi başkasına fayda sağlamak için tamamen soyuluyor. Demiryolu sistemi varlıklarını azalan yedek parça havuzuna dönüştürüyor. İnsan gücü ve makinedeki çürüme büyük fırsat oluşturuyor. Bu zafiyet saldırıyı davet ederek Rusya'nın demir yollarını pasif çürümüşlükten aktif savaşa taşıyor.
Son dakika izleyicileri, Rusya'nın batısındaki Leningrad bölgesinin farklı yerlerinde iki tren raydan çıktı. Olay pazar sabahı erken saatlerde oldu. Bir tren makinisti öldü ve demiryolu trafiği aksadı. Olay Rusya'nın batısındaki Oryol bölgesinde demiryolu hattında patlayıcı bir cihazın patlamasından birkaç saat sonra yaşandı.
Rusya demiryolu ağları Ukrayna'nın sabotajlarının hedefi oldu. Bu saldırılar artık rastgele değil, sistemdeki çatlakları çöküşe çevirmek için planlanmış bir çaba. Yaptırımlar yedek parça tedarikini yavaşça boğarken ve kötü yönetim parayı israf ederken, sabotaj en zayıf noktalara ani ve şiddetli bir darbe indiriyor. Strateji oldukça basit. Sadece dar boğazlara vur. En önemli darbelerden biri yirmi beş Kasım'da Uzak Doğu'daki Habarovsk bölgesindeki Sosnovka yakınlarında Trans-Sibirya demiryolunda güçlü bir patlamanın bir yük trenini raydan çıkarmasıyla geldi. Bu sıradan bir hat değil, Kuzey Kore Kabuk Ekspresi'nin ana atardamarıydı. Mühimmatı Pasifik kıyısından Ukrayna cephesine taşıyordu. Patlama bir treni yok etmekten fazlasını yaptı.
Savaş makinesinin ana lojistik hattını kesti ve o bölümdeki tüm trafiği kritik bir süre durdurdu. Ukrayna istihbaratı ve müttefik direniş grupları tekil patlamaların ötesinde lokomotiflere karşı sürekli bir kundaklama kampanyası başlattı. Sabotajcılar Rusya'daki tamir depoları ve tren garlarında çok sayıda lokomotifi ateşe verdi. Kontrol sistemlerini ve yakıt depolarını hedef alıyorlar. Bu karmaşık makineleri sadece geciktirmek yerine kalıcı olarak yok etmeyi amaçlıyorlar. Bu saldırıların psikolojik etkisi fiziksel yıkım kadar zararlı. Sibirya'nın iç bölgelerinin bile güvende olmadığını gösteriyorlar. Bu durum Rusya'yı zaten kıt olan kaynaklarını, personelini, güvenlik güçlerini ve tamir ekiplerini rutin bakımdan alıkoyup binlerce kilometrelik demiryolu hattını korumaya yönlendirmeye zorluyor. Bu, korku ve belirsizlik ortamı yaratıyor ve zaten ücretsiz izin ve işten çıkarmalarla karşı karşıya olan iş gücünün moralini daha da bozuyor. Bu saldırılar, yorgun işçilerin işlettiği ve eski makinelere bağımlı tıkanmış demiryolu ağından faydalanıyor. Saboturlar başarılı olmak için sistemi tamamen yok etmek yerine çöken sisteme son darbeyi vurmaları yeterlidir. Trans-Sibirya demiryolunun kalabalık, tek hatlı bir bölümünde iyi hedeflenmiş tek bir patlama, on bir saat dilimine yayılan gecikmelere yol açabilir. Temelde Ukrayna sabotajı zaten kendi ağırlığı altında çökmeye başlayan bir yapıya belirli bir baskı uygulamaktır. Bu saldırılar ve sistem çöküşü Avrupa pazarlarının yaptırımlarla kapanması sonucu Rusya'nın Asya'ya yönelmesine yol açtı. Kremlin'in ekonomik stratejisi Çin'in büyük kaynak talebini karşılamaya dayanıyor. Hayal, Trans-Sibirya ve Baykal-Amur ana demiryollarının doğu ile batı arasında yüksek kapasiteli bir köprü olan yeni İpek Yolu'na dönüşmesiydi. Gerçek ise bu efsanevi güzergahların bu yük altında çökmekte olduğu. Önemli bölümler hala tek hatlı ve trenler karşıdan gelen başka bir trenin geçmesini beklemek için sessiz ormanlarda saatlerce beklemek zorunda kalıyor. Bunun doğrudan bir sonucu olarak bu ortaklığı sağlamlaştırmak için tasarlanan büyük jeopolitik projeler rafa kaldırılıyor. Kuzey Sibirya demiryolunun Çin'in kuzeybatısına bağlanması planlanıyordu. Ancak Kremlin projeyi uygulanamaz ilan etti. Resmi gerekçe tahmini yüz kırk dört milyar dolarlık maliyet. Ama gerçek şu ki devlete ait Rus demiryolları artık böyle bir mega projeyi düşünmek için bile ne finansal güce ne de operasyonel kapasiteye sahip. Sistem güvenilmez olduğundan dünya alternatifler arıyor. Çin için Rus demiryolları kullanımı ciddi sorun oldu. Çinli yetkililer Orta Asya ve Hazar Denizi üzerinden alternatif güzergahlara yatırım planlıyor.
Raylar Rusya kadar modern olmasa da daha hızlı ve güvenilir. Birçok şirket Avrupa kıyısı etrafında daha uzun ama daha ucuz ve istikrarlı gemi yolculuğunu tercih ediyor. Çökmekte olan demiryolu sistemi özellikle uzak bölgelerde yaşayan sıradan Rus vatandaşlarını zor durumda bırakıyor. İhracattan para kazanmaya devam edebilmek için hükümet Çin'e giden trenlerin öncelikli olarak hareket etmesini sağlıyor. Bu da Rus kasabalarına yiyecek, ilaç ve malzeme taşıyan yerel trenlerin kenara itilip gecikmesine neden oluyor. Hükümet savaş ve ticareti finanse etmek için uzun süredir halkının ihtiyaçlarını göz ardı ediyor. Market rafları boşaldı, ülke dağılacakmış gibi hissedildi. Ekonomiyi büyütmek yerine demiryolu şimdi kendini yok ediyor.
Bu videoları yaparken birçok drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara veya Rus askerlerine zarar olmasa da sorunlar yaşanıyor. Videoda YouTube çoğunlukla videolarımızın para kazanmasını engelliyor ya da kısıtlıyor. Geçen hafta ise dört savaş videomuzun para kazanması kapatıldı. Drone saldırıları veya cephe görüntüleri reklam verenlere uygun olmadığından videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bunları anlatmanın önemli olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden kendi platformumuz Business Basics'i sıfırdan kısıtlamasız olarak başlattık. İHA saldırılarımızı bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Cephe görüntülerimizi bulanıklaştırmak zorunda değiliz ve Rus hava üslerinin yok edilmesini de bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Üstelik sitemizde hiçbir reklam da yayınlamıyoruz. Bu şekilde kendimizi sansürlemek zorunda kalmıyoruz. Sadece reklam verenler neyi anlattığımızdan memnun değil diye siteyi reklamlardan finanse etmiyoruz. Sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Eğer bu tür içeriklere ilgi duyuyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek ve YouTube'a yükleyemediğimiz ekstra içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basics insider nokta com'a katılın. Ayrıca açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya ekrandaki Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkürler. Benim adım Sam. Sonraki videoda görüşmek üzere.